İskenderun Birey Eğitim Kurumları sınav öğrencilerine binlerce kitabı ücretsiz dağıtıyor. Ramazan etkinlikleri kapsamında Millet Park ve Ziraat Park'ta açılan standlarda dağıtım yapan Birey Eğitim Kurumu öğrencilerinin sınava iyi hazırlanmalarına katkı sağlıyor. 9, 10, 11 ve 12. sınıf ve mezun gruplarda hem konu anlatımı hem de soru bankası kitaplarının tamamı öğrencilerle buluşuyor. Haber ekibimize açıklamada bulunan Birey Eğitim Kurumu Müdürü Ümit Şahin, tüm halkımızın Ramazan'ını kutluyorum. Ziraat Park ve Millet Park'ta Birey Eğitim Kurumu olarak öğrencilerimize ücretsiz kitap dağıtımı yapıyoruz. Ramazan sonuna kadar dağıtımımız devam edecek dedi.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Öncelikle Ramazan Şenliği adı altında böyle güzel bir atmosferi bize sunduğu için belediyemize teşekkür ediyoruz. Hem Ziraat Park'ta hem de Millet Parkı'nda Ramazan ayı boyunca öğrencilerimize birey eğitim kurumları olarak ücretsiz kitap dağıtımına devam ediyoruz. Vatandaşa hizmette her fırsatta aksiyon alıyoruz ve devam ediyoruz. Ramazan ayının son haftasına doğru girerken ihtiyacı olan tüm öğrencilerimizi her iki standa bekliyoruz inşallah. 9. sınıflar, 10. sınıflar, 11. sınıflar, 12 mezun grupların hepsine hem yazılıya hazırlık hem de sınav hazırlık kitapları dağıtılıyor. Gerek konu anlatım kitapları gerek soru bankaları içerisinde mevcut. Öğrencilerimize illaki faydası olacaktır.
Köyden kente bütün çocuklara verilen bir hizmet bu. Ben köydeki çocuklara alıyorum bu hizmeti. Ayrıca çok teşekkür ediyorum bu hizmeti veren öğretmenlerimize.